Geldim. Hemşire.
Feride. Hemşire ne oldu? Niye gelmediniz? Ayrıldınız mı yoksa?
Ne? Kendi nişan merasimlerine katılmadılar mı?
Yüzük yok parmağında.
Feride, Feride!
Feride! Feride kalk!
Feride, Feride, Feride!
Feride!
Feride ne olur yapma böyle, bak korkuyorum Feride.
Bakma Feride bir şey yapın, yardım edin!
Feride, Feride! Yapma hemşire, bak korkuyorum, ne olur yapma.
Kalk Feride! Aç üstünü aç.
Birisini çağırın.
Feride!
Feride!
Kendinde misin?
Feride?
Adın ne küçük hanım?
Çalıkuşu.
Düşerken kafasını bir yere çarptı mı?
İsmi yüzünden soruyorsanız Çalıkuşu onun mahlasıdır.
Bu, bu kaç çalıkuşu? Şeş. Bu? Beş.
Bir ateşinize bakalım. Hayli yüksek. Bir mütehassıs görse iyi olacak.
Ben Kamran Bey'e haber vereyim.
Sör Matilde, ben iyiyim, lüzum yok.
Hastaneye gitmeniz şart. Aksi halde havale geçirebilir.
Tamam, ben halledeceğim. Siz buyurun.
Geçmiş olsun.
Masör. İnanın iyiyim. Biraz uyusam hiçbir şeycim kalmaz.
Olmaz, olmaz. Michel yardım et Ferideciğin üstünü değiştir.
Ben yaparım.
Peki. Michel yanında kalsın. Düşersen. Hadi kızlar.
Biz Kamran'la ayrıldık.
Peki emin misin sana ihanet ettiğine?
Bilmiyorum Michel. Bu bir his. Bir yanım Kamran'a koşup ona sarılmak istiyor, ondan özür dilemek istiyor. Diğer yanımsa ihanete uğramışlığın acısını çekiyor. Bir şey var. Böyle beni buralarımdan tutan, Kamran'a koşmaya engelleyen bir şey.
Neriman'la ikisini yüzleştirsen?
Katiyen. Çok çirkin bir tablo.
Hmm. Doğru. Hem zaten o kadın sırf kötülüğüne bir şey olmamışsa da oldu diyebilir. Önerimi geri aldım hemşire.
Hadi kızlar, hazır mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Ay.
Ferideciğim, sen burada otur, ben bir hekim sorayım.
Bilmem farkında mısın ama benim gidecek hiçbir yerim yurdum yok.
Senin yurdun benim.
Şansımız varmış. Nöbetçi hekim tanıdık çıktı.
Başka hastaneye gidelim masör.
Feride rica ediyorum.
Lütfen masör, bana dokunmasını istemiyorum.
Feride lütfen iyi görünmüyorsun.
Uzak dur benden. Yaklaşma bana. Lütfen masör, lütfen gidelim.
Feride hadi gel.
Dokunmayın lütfen. Dokunmayın. Başka bir hekim çağırır mısınız lütfen?
Hanımefendi ben hekimim zaten rica ediyorum.
Yok tamam, başka bir hekim çağırır mısınız? Başka kimse yok mu sizden başka?
Bakın Feride hiç iyi görünmüyor. Gidip onu muayene etmemiz lazım. Rica ederim lütfen. Bir muayene edelim. Neyi var neyi yok bakalım.
Yok tamam, tamam.
Çok üşüyorum masör.
İlaç birazdan tesir etmeye başlayacak Ferideciğim. Sen de kendini daha iyi hissedeceksin. Şimdi biraz uyumaya çalış.
Ateşini düşürmek için ne yaptıysam olmadı. Hala otuz dokuz buçuk. Ateşini düşürmeden de başka müdahale yapamıyorum biliyorsun.
Nerede?
Mektepte bayıldı. Bir hekim çağırdık ama kafi gelmedi.
Matild, ben bir Feride'ye bakayım müsaadenle.
Tabii.
Feride? Feride?
Öldüm, cehenneme düştüm galiba.
Doğru. İnsanın hep kaçtığına tutulduğu yerdir cehennem, öyle değil mi? Acaba hangimizin cehennemi? Gel. Dur. Heh, gel.
Başka bir hekim hakkımı kullanmak istiyorum.
Öyle bir hakkın yok.
Korkuyorum.
Aa.
Sıntır. Ağzını yüzünü ovalayacağım bir tane. Kafasını duvara sürteceğim.
Burnum. Ya hem korkmadın hem kızıyorsun.
Hiç de bile korktum.
Ya nasıl korktun kızım ya? Burnuma vurdun.
Çünkü benim sihirli kelimelerim var. Korkunca onları söylüyorum içimden.
Ne ki onlar?
Hadi bakalım. Şimdi derin bir nefes al. Aç bakayım. Hmm. Ay. Burada ağrı var mı? Peki ya burada? Yine yapacağım sana.
İğne mi?
Hı hı.
O denli hasta mıyım?
Evet. Kafandaki tilkiler yüzünden mikrop kapmışsın.
Kamran, iğne yapmasan olmaz mı?
Olmaz. Feride.
Damardan yapacağım. Uzat bana kolunu.
Kamran korkuyorum.
Feride, ben sana zarar verecek bir şey yapmam. Merak etme. Hem benim küçükken bir sevgilim vardı. Korktuğu zaman hemen tekerleme söylerdi.
Biliyorum hatırlattın. Çok saçmaymış.
Saçma maçma, işe yarıyordu.
O zaman ben de söyleyeyim.
Ya gözümün içine bak ya da gözlerini kapa.
Benim bu gözlerim sanki yalnızca sana bakmak için yaratılmış.
Kalp kime aitse göz ona döner hep.
Bitti mi?
Sen neyine yaptın Feride?
Neden?
Yok ya, şu odadaki şişeden mi yaptın?
Evet, iltihap söktürücüden.
Eyvah.
Niye?
Ben onun içine başka bir şey koymuştum.
Ne koydun onun içine?
Şimdi hatırlamıyorum. Yeni bir ilaç üstünde çalışıyorum. Malzemeleri bilmiyorum.
Ne koydun lan? Ne koydun? Çabuk söyle.
Kezzaplı mezzaplı bir şey.
Allah seni.
Şşş, sakin. Damardan mı enjekte ettin? Damarları patlamasın kızın.
Anahtarını mı kaybettin?
Sende mi lan anahtar? Ulan Feride'ye bir şey olsun. Sana o zaman sorarım. Feride. Feride iyi misin? Uyan, yalvarırım uyan Feride. Feride. Feride!
Ya
İyi misin? Nasıl hissediyorsun kendini?
çok üşüyorum.
Tamam, ben seni ısıtacağım şimdi. Isıtacağım ben seni. Merak etme. Merak etme. Aç ağzını. Ağzını aç. Aç, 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 aç. Aç. Ah. Gel bakalım. Evet, güzel. Cumali Efendi şimdi sana çorba getirecek. Su ister misin?
Uyandığımda seni göremeyince
Korktun mu? Kapının önündeydim. Korkmana gerek yok. Feride hadi üzerine çıkar.
ben kendim yaparım.
Ama çıkarmamız lazım. Ateşin yükseliyor.
Ee, Feride, hadi bakalım. İç bir kaşık, iç bir kaşık. Evet. Bir kaşık daha. Hadi, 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 hadi.
Kamran istemiyorum, doydum.
Şş, Feride hadi bir kaşık daha. Bak ilaç vereceğim sana. Hmm. Hadi bir tane daha.
Kamran çok doldum, içemiyorum.
İç bakayım şunu. Bir kaşık daha, bir tane.
Bir kaşık diye diye bitmedi o bir kaşık.
Bir. Vallahi saymadım.
Bilinmesini sayacağım.
Tamam o zaman. Bir. Evet. Bir. Ay ama ya. Hmm.
Neden aldın üstünden bunu?
Üzerinin hafif olması lazım. Yoksa ateşin düşmüyor. Yanına geleyim de seni bir güzel ısıtayım.
Ya sana da bulaşırsa?
Bana bulaştırdıklarının yanında bu vız gelir. Kay bakalım. Gel. Hmm.
Masal da anlat da tam olsun bari.
Tedavimizde o yok ama. Sana bahtsız aşık pervaneyle Kaf Dağı'nın ardındaki soylu ama kalpsiz Şem'in hikayesini anlatayım mı? Hı? Sen şimdi Şem'in ne olduğunu bilmiyorsundur.
Yok. Ben zekasız olduğum için Şem'in mum demek olduğunu bilmiyorum.
Pervanenin de kelebek olduğunu bilmiyorsundur.
Şimdi öğrendim. Hekim görünümlü muallim bey. Sayenizde.
Gördün mü nasıl bir adam kaçırdım? Mektepte hekim. Hastanede esvapçığın, çorbacığın, o.
Dalga geçme.
Yatakta dalgıcın.
Yatakta soba. Çok sıcaksın.
Feride. Onu bir daha deme.
Neden?
Deme işte.
Peki madem. Ne dediysem sanki.
Bak şimdi. Pervane bir gün uzakta, çok uzakta bir aydınlık görmüş. Öyle ki yıldızların, güneşin, ayın yanında lafı olmayacak kadar cılız bir ışıkmış. Sevdalanmış. Onun yanına varmaya karar vermiş. Ta Kaf Dağı'nın ardına kadar kanat çırpmış. En sonunda o ışığın geldiği evi bulmuş. Şemmiş o ışığın adı. Camın öte yanında yanan bir mum. Pervane de camın öte yanında çaresiz aşık. Haber yollatmış Cem'e. Arada cam olmadan onu görmek istediğini söylemiş. Aşığının bu isteğini duyan Şem de, bir hayran için vuslatım hayalden ibarettir. Ne aşıklık ne de sevgili hayalleri kurmasın demiş. Aşk ile uslanmış gönlüne. Başka kapılarda hayat arasın demiş. Pervane yine de camın önünden hiç ayrılmamış. Şem'in en sonunda kalbinin mührü kırılmış. Merhamet etmiş. Kaldırmış aradan camı. Pervane de vuslatına doğru koşarken evvela kanatları tutuşmuş. Yandıkça fır dönüyormuş Şem'in etrafında. Yandıkça daha yakın dönmeye başlamış ve en sonunda oracıkta can vermiş. Son sözleri ise şunlar olmuş. İlla ki aşk, İlla ki ateş, İlla ki şem. Şunu bil ki kalbin ahı engelsiz oklar gibidir. Hedefini yaman kavrar ve kavradığı ölür. İlla ki ölür. Kimi, kimi sevdadan yanar, kiminin sevdaya yanacak kadar ateşi dahi yoktur. Ki nura ancak yananlar ulaşır. Şem de yanmış o günden sonra. Erimiş can ipi. Ta ki sevgiliye kavuşuncaya dek.